Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan bugün arkadaşlar Brawl Stars sezonuna geldik arkadaşlar. Kaydetmeyi unutmuşum bu arada. Arkadaşlar size buradan göstereyim görüntüsünü. İşte böyle gözüktü. Gördüğünüz gibi üç bin beş yüz altın kupa yapamadım yani. Şimdi başlıyoruz artık. Kendi kendime iki saattir konuşuyormuşum. Bakın göstereyim size. Ee, gördüğünüz gibi bayağı geldi yani. Ben dedim. Ben her sezon böyle yapıyorum arkadaşlar. Biraz satın alayım da daha da geliyor. Daha demin arkadaşlar şu mor var ya. Arkadaşlar onda altı yerde şey çıktı. Leon'un aksesuarı çıktı. Çok istediğim bir aksesuardı ama keşke Edgar'a geleydi.
Wow.
Edgar'ı yirmi beş yapmak istiyorum. Çok istiyorum arkadaşlar. Şunu da almak alacağım. Şimdi arkadaşlar dükkanda güç puanı vardı sözde, onu aldım. Almasaydım şu an. Ve haklı almıştım. Ne var şu Edgar'ı. Onu da almak istiyorum ya ben. Onu çok almak istiyorum. Yanıma o geleydi keşke. Ben kostüm kostüm almak istemiyorum.
El Primo is here.
Göreceğiz zaten bakın. Dükkandaki bütün kostümleri alacağım arkadaşlar. Bugün olabilir ama almadım. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu büyük ihtimal üç yüz altının gelmesi lazım. Yoksa imkansız bir şey. Ne yapacağımı ben de bilmiyorum hala. Mega kutuyu açamam. Buraya skin biriktireceğim. Yani ne yapacağım? Şu iki bin altı yüz otuz beş skinle arkadaşlar. Defans oyuncusu bunu alacağım. Ondan sonra da tekrar on bin yükleri biriktireceğim arkadaşlar. Kırmızı büyücü balya çok sevmiyorum ben onu. Oranı da yükselmiş biraz. Yükselmiş oranı. Hadi başlayalım isterseniz. Tersine keselim. altı dakika kalmış. Onda da şeyde de gelecek soygun mu? Soygun geliyor. Soygun. Soygun soygun mu? Arkadaşlar istiyorsanız ben Leon'un aksesuarıyla bir deneme yapalım. Yarın inşallah defans oyuncusu bul gelir. Kırmızı büyücü balya oğlum bu da ne işe yarayacak? Allah aşkına hiçbir şey yok. Neyse şunu bir altı yüz elli kupadan alacağım. Onu alabilirim. Yok geldi. Zaten. Bakın. Patlayıcı iki patlayıcının etkinliği keşke gelseydi de ya da altın yağmuru bak. Altın yağmuru etkinliği gelse var ya, ben garanti almıştım. Yani oradan iki yüz altın. dört yüz on altın kaldı. No way! Abi dur dur dur. Ana. Arkadaşlar Adam mı geldi bir dakika. Çılgın savaşçı. Yok. Ben Spike'a bakacağım. Spike'a. Arkadaşlar bugün o büyük kutuyu açacağım. Görev yapıyorum, çıkıyorum abi arkadaşlar. O elmas kapmaca görevini yapmıyorum. Bunu mu? Abi işte git git. Abi bizim ben bizim keselim gözüküyor abi. Abi. Arkadaşlar ben bir elmas yıldızı deniyorum. Ben de mantıklı deniyorum. Oğlum bir git ya. Bak falan falan. Bakın falan çok işe yarıyor. Çok şaka ya. Vallahi şaka. Arkadaşlar ben bu oyunu seviyorum ya. Ama Edgar'ın aksesuarı daha güzel. Ama Edgar Edgar'ın aksesuarı ya. Vallahi. Onun da Arkadaşlar benim yine şu yıldız puanı kasma taktiğim var. Gördüğünüz gibi daha demin üç bin beş yüz tane geldi. Oğlum bir iki dakika ya. Abi bir iki dakika ya. Ya. Tamam bekleyelim abimiz. Oha. Ne yapıyor lan bu? Abi ne yapacağımı şaşırdım ben. Hadi abi. Arkadaşlar ben seviye çok ya. Değil mi? Ben ne alayım gidiyorum. Yanına. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Onların yirmi beş puan olmuyor zaten. Ben söyleyeyim. Maç olsa yaparım ya. Sonra long birisi bir şey olduğunu görmedim. Oğlum ben bu maçı satayım ya. Satayım. Satayım ya. Öldüreyim de. Aha. Oğlum. Neyse şu olmaz. Yenildik. Biraz da Edgar'la oynayalım biraz.
Can't believe I have to do this.
Abi düşünsenize oklar üç yüz iki altın geliyormuş. üç yüz iki altın lazım bana. Oğlum kafayı yerim valla. üç yüz iki altın gelsin. Hiçbir şey gelmesin yeter. Şöyle geçelim.
YOLO! Woo!
Mesela çok ihtiyacım var. O Edgar'ın aksesuarı hiç dükkana gelmiyor. Gelmesi lazım.
I'm lagging. How much tryharding?
Şunu ya. Ne oldu? Ben yalnız bu arada iki seviyeyken Edgar'ı altı kupa altı yüz elli kupa yapmıştım. Burada çok yapamıyorum biraz. Canım. Hadi. Emirhan'la Maceralar kanalına bugün video gelebilir arkadaşlar.
I could do this if I wanted to.
Ya gelecek yani gelecek. Ne geliyor diyorum. Bunlar mı bir de arkadaşlar. Abi internet çok Çok gibi ya. Ona bakın. Onu daha hemen hiç düşmüyor arkadaşlar. Ses onda da bak bay düşmemiş. Ben düştü ya. Ama ben kayıt alamadım, anlayamadım, alamadım ya. Kısmet olmadı. Bu arada ileriden oha ne? Ben oğlum son bir dakika korktum lan, son bir dakika oldu diye. iki yüz, iki yüz puan iki yüz değil mi? Abi yirmi yedi gün de mi var? Oo. Bu ne oğlum ya? yirmi yedi gün ne yapalım biz şimdi Allah aşkına? yirmi yedi gün ne? Biraz fazla yapmış. Biraz yapsaydı ya. Bu arada şey varmış. Nerede o on bin kupa? on bin kupa. Nerede ki? Nasıl var? on bin kupayı görelim arkadaşlar. on bin kupada mega kutu veriyorlarmış. Bu arada. Öz karakter veriyormuş. Yine de bir tane karakter gelecekmiş. Öyle bir şeyler. Bilmiyorum arkadaşlar, vallahi ben de bilmiyorum. Gelirse de arkadaşlar ben şu beş yüz ona basacağım. Lu var. Lu bak size seviyelerini göstereyim. Seviyeleri. Arkadaşlar devam edelim. Size şimdi göstereyim. Seviyelerini göstereyim.
Let's do this!
Seviye değil mi bakın? Karakterler max. Bakın. Bu şu sekiz seviye var ya, bunların hepsi max. Ama diğerleri sekiz yüz doksan yani maksimumda.
Time to get constructive. The box goes
Bakın hepsi max.
Ready for composting.
Keşke gözükmüyor. Arkadaşlar. Heh. Ne oldu? Alışık değilim de arkadaşlar. Yani Jesse, Brock, El Primo, Rosa da var. Jackie de. Lan Jackie yok pardon, şaşırdım bir an. Ana Emzi ne oluyor bunlara? Çok güzelmiş ya bunlar. Peşindeki. Bakın Lu, ha bakın gördüğünüz gibi Lu üç seviye sadece. Diğerleri yedi seviyenin üstünde. mister P bak, bak şu Edgar'da olsun vallahi başka bir şey istemiyorum vallahi şu Edgar'ın aksesuarı lazım bana ya. Benim en sevdiğim karakter Edgar bakın. Fotosu da öyle işte gördüğünüz gibi. Hmm. Taş biriktirerek Brawl Pass alacağım arkadaşlar ben bu arada. Belki de o beş yüz ona basacağım arkadaşlar valla. yedi seviye olur bence, rahat rahat yedi seviye yaparım. Veya altı seviye bilmiyorum. Ben de yedi seviye yaparım direkt. Bu iki bin altı yüz otuz beş yıldız puanıydı arkadaşlar. iki bin beş yüzlük bir tane kostüm alacağım. Şu, ondan sonra on binlik biriktireceğim yine. Şu karanlık taraf karlı alacağım. Ondan sonra siyah tavşan Penny diye gidecek hepsi sıra sıra. Bakın gördüğünüz gibi beyaz Mekabo var bende zaten. Mekabo.
Yani yedi yüz yedi yüz elli kupayla rahat yaptım bunları zaten. Şimdi zaten basitti. Bu da basitti. sekiz seviyeyken yaptım bir de. Bir de Jesse de vardı. Kara, Kara Şövalye Jesse. Evet iyi de yani. En iyisi, en iyisi beyaz mega bu ama. Kaç dakika oldu videomuz arkadaşlar? dokuz dakika olmuş. Bir şey geldi mi acaba? Ha, topluluk ne gel? Oğlum, Power Play. Hı. Aha, günün adayları geldi. Arkadaşlar ben bu hasar ver görevini yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar şu an ilk maçı buldu. Hadi bakalım. elli geçe arkadaşlar dersim başlıyor on bir ellide. Ben de sezon bitti ya bugün. on sekiz dakika lazım bana. on sekiz dakikada. Abi ben Edgar niye aldım? Abi çok yüksek bu kupalar. Ben Edgar'ı alamam. Seviye düşük benim ya. Oğlum bu Mortis de oynamıyor ki abi. Ben biz ne yapalım? Jackie geldi gele gele ya. Hasar verecek karakter Jackie midir? Akıl mantık ya. Al hasar. Şu Mortis'i atlayayım biraz. Gel la gel gel gel. Hayır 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 abi. doksan iki cam. Belki almasaydım altı yüz elli kupa çünkü. Bayağı yüksek. Şu on yedi dakika kalmış. Hadi gel gel gel. Gel lan gel gel gel. Aa bakın bak aksesuar onda var. Abi bro gel mi? Hayır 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 dur dur dur. Atla. Oğlum ne yapıyorsun kuru? Atlayayım. Aha aha aha. Aha aha Jackie Jackie Jackie. Aha Jackie Jackie gel buraya Jackie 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 adamın dibisi Mortis. Bak bak oğlum. Bak işte ya bunda yedi sekiz bilmiyorum kaç seviye oldu. Oğlum gelin buraya. Jackie gelsin hadi Jackie gel buraya. Adamın dibisin lan sen. Adamın dibisin lan sen. Hasar kaç oldu? Bir yarısını doldurmuşuzdur değil mi hasara? İnşallah. Ben elmas kapmaca yapamıyorum arkadaşlar. Elmas kapmaca sevmiyorum ben. Oğlum. Şey ben Edgar almayayım. altı yüz elli kupa bir de düşük seviye. Ne alayım sizce? B alayım bence, B. Bak B aldım. Heh, bakalım. Gel gel gel. İki tane emojisi var bu arada arkadaşlar. Ama şu arkadaşlar bende çok kızgın emojisi var ya. Böyle ağlama emojisi hiç yok.
Bende full kızgın emojisi var ha. Biliyor musunuz? Abi bitsin artık şu görev. Vallahi hiç sevmiyorum. Oğlum gitti boş. Ha, tabii. Heh, bunlar avlarımız gelsin buraya arkadaşlar. Bize haritaymış. Bunlar da saldım maçı zaten. Ha ha ha. Abi aha. Oğlum adam öldür görevi geleydi bari dokuz düşman. Bu ne abi, hasar ne? Vallahi çok kötü. Abi işte baka soktu onu. Oğlum ona atma <laughs> ya. Ata bastım ya. Arkadaşlar gele gele ona mı atar ya valla. Ben de burada Uğur, Uğur Böceği B var. Çok, çok sevdiğim bir kostüm. Arkadaşlar burada şimdi bu maç bitsin, size planlarımı anlatayım. Yani Brawl Pass alacağım arkadaşlar. İşte bir dahaki sezon. Garantileşti. Oğlum bir, ya abi şunu ateş etmek istemiyorum. Aha. Oğlum. Aa vallahi oto bastım, ne oldu lan? Heh. Güçlü atışımı yapmaz mı? Aha. Colette, Colette. Hadi hadi. Nasıl isim ya? Aha ha ha. Bir kişi daha gel abi, gel gel. Görev bitsin abi, istemiyorum hadi. Uğraşmak istemiyorum hadi. Arkadaşlar bir kere bir kalmıştı bu. Bir, bir vallahi normal bir. Bir kalmıştı arkadaşlar. Kafayı yedim. O gün kafayı yedim gerçekten. Vallahi bir, bir kalmıştı. Arkadaşlar canlı dersim elli geçe başlayacak. Ben şimdi videoyu bitiririm. Kaç dakika olmuş? Hadi gel buraya, gel gel gel. Ben bir prosu değilim arkadaşlar bu arada. Çok bakın bir bir sevmiyorum ben. Yani çok sevmiyorum ama. Hadi. Bitti mi görev? Ah bitmiş tamam. Arkadaşlar şimdi size planlarımı anlatayım. Kaç oldu? Tamam, bugün alırım bu büyük kutuyu. Bakın arkadaşlar şimdi bu Pass'te bir dahaki sezon var ya yüz sekiz. Dur en sona ilerleteyim arkadaşlar. Hı. yüz sekiz mi şu an? yüz on sekiz arkadaşlar. yüz on sekiz. yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekiz. yüz kırk sekiz. yüz kırk sekiz. yüz elli sekiz. yüz altmış sekiz. yüz altmış sekiz bak bak bak. Abi vallahi billahi bak yüz altmış sekiz ne ya, bak ya, bak yüz altmış dokuz taş. En çok da yüz altmış sekiz.
yüz yetmiş sekiz arkadaşlar, ben burada Brawl Pass alıyorum ve dokuz elmas geliyor, tamam mı? Ve burada yirmi taşa şey var. yirmi taşı alıyorum bu yirminci kademede. Tamam, hem Brawl Pass alacağım hem de bir tane yirmi dokuz taşlık kostüm alacağım ve yine Brawl Pass için biriktireceğim. İlk ve son kademede veriyor ya iki tane kostüm. Fıstık gibi kostüm veriyor zaten, çok güzel. Havalı kostüm veriyor. Onunla beraber artı onu da alacağım. Maskeli Spike'ı düşünüyorum. Akıncı Bull'u düşünmüyorum. Beyaz Mega Bull var. O karakterin bir otuz taşlık kostüm. Bilmiyorum arkadaşlar. Maskeli Spike Thunder'ı almayı düşünüyorum. İkisinden biri. Arkadaşlar bir tane deneme yapalım. Neyle yapalım? Sonra videomuzu bitirelim. Evet, burada Primo ile yapalım. Sonra videomuzu bitirelim. Bugün de Emirhan ve Maceraları kanalında bir tane video gelecek. Emirhan'la bugün şey oyun yokuş videosu gelecek demiştik ya her videoda. Gelecek bugün arkadaşlar. Emirhan ayağı ezilmişti. Şeyden sonra hani o doğa, en son çektiğimiz doğa videosu var ya. Ondan sonra biraz top oynadık. Taşa vurdu ayağını. Yani çok sert düştü. Ayağı ezilmiş. Ama şey, ama şey yapabilir. Bakın izleyin. Olmadı, bir dakika. Havalı hareket yapacağım. Bir saniye arkadaşlar. Hoppa. Olmadı ya. Evet, burada Primo güzel kostümü verilir mi verilmez seksen taş buna. Ben vermem buna seksen taş. Çok da şeyim değil. Güzel bir animasyon. Evet. Animasyon var böyle. Yani iyi, kötü denmez yani. Kötü de denmez, iyi de denmez. Orta. Kral Mega'ya hayatta seksen taş verilmez. Bakın kan, o şu altın mega bu var ya. Bunu alan vallahi. Ne diyeyim? Bunu nasıl biriktiriyorsunuz abi? Neyse bakalım. Peki. Öyle iyi kız arkadaşım. Hadi bakalım. As aşırı ballı hesabı var, bak bak bak. Aşırı ballı bir hesap var arkadaşlar çocukta. Neyse arkadaşlar, videomuza geldiğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like aşağıdan like atıp abone olmayı ve zil tuşunu basmayı unutmayın. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Yakında on abone oluyoruz arkadaşlar. Çok az kaldı. Kardeşim şu an sekiz abone veya dokuz abone bilmiyorum. En son baktığımda sekiz abone olmuştu. On geçebiliriz arkadaşlar. Abone olun ve like atın. Sizi seviyorum, bay bay. Orada kulübümüze gelmeyi unutmayın. Dur şunu da göstereyim. Şunu da kulübümüze gelmeyi unutmayın. Tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar.